Merhabalar sevgili arkadaşlar, sevgili takipçiler. Kanalıma hoş geldiniz. Bölgemizde, ülkemizde maalesef büyükbaş hayvanlarda bir şap belası var. Şap enfeksiyonu var. Biliyorsunuz şap çok yoğun bir şekilde ülkemizin birçok bölgesinde pandemi şeklinde seyrediyor. İki ay önce Köy T V programımızda bahsetmiştik. Bu yıl üç gün hastalığının yaklaşık dördüncü beşinci yılındayız. Bu yılda o hastalığın çıkma olasılığı fazla. Çünkü o hastalığın çıkması için her türlü ortam, kuraklık, sinek e, gibi problemler var. Bu hastalığı atlatan hayvanlar yaklaşık beş yıl kadar e, bağışıklık sistemini koruyabiliyor. Ve bu yılda söylediğimiz gibi iki ay sonra ilk olarak Urfa bölgemizde, Antep bölgemizde hastalık çıkmış. Kadirli bölgesine kadar gelmişti. Bunlardan da bir hafta öncesinde yine bahsetmiştik. Maalesef bugün de bölgemizde, Ceyhan'da, e, Yılankale köyünün etrafında bu hastalık çıkmış durumda. Şimdi işletmeye geliyoruz. Hayvanların hem semptomlarını size göstereceğiz hem de tedavisini yapacağız.
Böyle tam şey biraz rahatsızlandı mı burnundan, gözlerinden su geliyor.
Evet. Ateş yapıyor.
Ateş yapıyor, evet yani.
Bu tam tam üç gün şeyi var bunda, belirtisi zaten.
Böyle boynuzların arasına su tuttuğum zaman böyle duman çıkıyor ateş yükselince.
Yürümesinde. Duman çıkıyor. Yüksek ateş.
Evet, çok yüksek.
Kafa bölgesini yıkamak. Ham düven bu.
Ha, evet tam da bu düşük yaptı üç aylık.
Ne zaman?
Bayağı bir oldu.
Önceden mi yaptı?
Evet, önceden oldu.
Ha. üç ay önce düşük yaptı.
Evet.
Gel bakalım, gel gel gel.
İğne vurdu da hiç iğne yemediydi bu.
Şimdiye kadar yemediydi.
Evet, şimdiye kadar hiç ilaç görmediğinden korktu bu. Yoksa çok akıllı bir şeydi.
Ha. İşte e, böyle etli hayvanları daha çok tutuyor dediğimiz bu işte.
He.
Bak hayvan çok yağlı, etli.
Hı.
Hemen yakalamış ayağından.
Ayağından.
Ayağından tutulmuş.
Çabuk haberlendik. Birden baktık öksürmeye başladı.
Hmm. Ö- öksür, öksürük de mi yaptı?
Hemen ateş düşürücü yaptık. Evet, bir öksürük yaptı. Baktık. Ö, ö.
İyi, o zaman kurtarmışsınız.
He.
Yoksa öksürüğü eğer tedavi yapmasaydınız ciğer şişerdi.
Aniden tedavi edince ateş. He. Öldü vallahi, komşuların ölü olmuş. He, kestiler.
Kestiler değil mi? Ya onlar herhalde farkına varamadı hastalığında.
Farkına varmamışlar. Biraz da tedavi de geç kalmış onun.
Tedavide de geç kalındı.
Erken tedavi olursa ayakta kalıyor.
Tabii. Çok hızlı bir şekilde tedavi yapmak lazım.
Evet. Amcamgilin aniden üç tane tutulmuş. Onlar hemen ateş düşürücü.
Tedavilerini yapıldı.
En büyük ateş düşürücü. Vitamin.
Bunun tedavisi ateşi düşürmek lazım.
Evet. Ateşini düşürmek. Ateşi düşerse ayakta kalabiliyor.
Ayakta kalıyor. Ciğerlere vurdurmamak lazım. Hemen burnunda da biraz akıntı var.
Evet, burnundan akıntı geliyor. Gözleri ağlıyor gibi oluyor.
Gözler, dur, duruş şekli zaten üç gün hastalığını belirt, belirtisini veriyor.
Bir haftadır
Diğerlerinde
Onlarda şu an bir şey yok.
hiç yok değil mi onlarda tutulma?
Evet yok onlar.
Daha bunlar tutulmadı mı daha?
Bu dün tutuldu işte. Yok bunlar tutulmadı. Bu böyle sürekli su içiyor, bir şey olur mu?
Ama içsin.
Su, e, suyu çok içiyor.
Ateş yapıyor ya. Ateşten dolayı. Serum mu hazırlamışlar buna?
Vallahi hemşire bacım var ya, onda varmış da bizde evde kimse yoktu. Yardımcı da olmadı.
Tamam. Yapak bunu o zaman, getirsinler serumunu.
E, git haydi teyzene de. Ahmet abi geldi de. Serum getirecek.
Paraları mı verecek?
Yok yok teyze serumları getirecekmiş.
Evet arkadaşlar, üç gün hastalığının bariz belirtisi ayaklara vurur dediğimiz, özellikle ayaklarda, eklemlerde
Teyzen gelirse gelsin, gelmezse ilacı ver.
etkili olan bir hastalık yine ciğerlere yerleşebilir. Erken müdahale hayat kurtarır.
He he. Şeyde Ahmet Mert geldi de.
Serum tedavisi de e, tedavinin hızlanması açısından önemli.
Yani öyle sağlam diye güvenmeyeceksin.
Tabii kesinlikle bu bugün iyi demeyeceğim.
He.
Bunun yarın da e, şey var, mikrobun etki süresi var. Üçüncü gün bile ciğere vuran he, insana bulaşmaz.
Bu bize bulaşmaz değil mi? Bize bulaşmaz.
Bu şap, bak şap bulaşabiliyor insana.
Ee, şarbon değil mi o?
Yok, şarbon değil. Şap hastalığı insana bu, bu ağızda falan vuruyor ya şu an.
Şap ayrı bir şey mi? He.
Ağızda yara yapıyor. O insana bulaşabiliyor. Ama bu üç gün hastalığı bulaşmıyor. Bunun etini yiyenlerden de e, hastalık bulaşmaz. Yani bunun eti hani yenir mi?
Eti yenir diyorsun yani.
Yenir. Yenir eti.
Ya bence ciğere de vuruyor da en büyük ateş kafasında bunun. Bize öyle dediler, geri biz aradık, korktuk hatta bizim avluya da girdi.
Bak eklemlere nasıl vurmuş hayvan, basma şekli bile değişmiş.
Evet, kalkarken bile zorlanıyor.
Dün dün var mıydı bu? Mesela dün başladı ya.
Dün ayaklarında yoktu, ateşi vardı.
Bak ilk gün ayaklara pek vurmaz.
Yok.
İkinci, üçüncü gün.
Gece sabah kalktı, kalkamadı ayaklarından.
Yani dün başladı iştahsızlık.
Evet. Bu saatte tedavisine başladık bunun.
Ama siz geciktiniz. Şimdi bilmiyordunuz ha hastalığın ne olduğunu.
Ne? Bilmiyorduk. Hastalığını bilmiyorduk. Akşam geldik.
Bu aralar insanlar iştahsızlık, yem yememe, yem vurdu, fazla yem yedi diye düşünüyor.
Evet. Yem yemedi. Evet. Evet, evet.
Ya ilkin hiçbir şey yapmadınız mı?
İlk gün hiçbir şey yapmadık işte. Akşam başladık. Sabah gündüz hiçbir şey yapmadık. Baktık akşam şey yani daha kötüye gitti.
Daha kötüye gitti işin.
Kalkamadı.
Duydunuz mu üç gün olabileceğini?
Duymamıştık.
Duy.
Sizden duymuştuk ama. <laughs> He, YouTube'da, Facebook'ta.
Benim e, Facebook'ta, YouTube'da yayın yaptım. İki ay önce Köy T V'de ben yayın yaptım.
Evet. Ee, şey dedi gelin böyle Ahmet abi.
O zaman hastalık yoktu.
Ee, aynen.
Dedim ki bu yıl beş yıl oldu, üç gün çıkabilir dedim.
Ee, aynen.
Dikkat edin.
Böyle sizden duyduk yani de yine de bilmemiştik üç gün olduğunu yani.
Evet. Bu hastalık sinekle bulaşır.
Evet, gözüne yüzüne sinek de çoğaldı iki günden beri.
Sinekler taş sinekler taşır. Hayvandan hayvana bulaşma olmaz.
Ee, olmaz mı?
Şapta oluyor, bunda olmuyor.
İyi bari.
Yani bundan kan emen bir sinek diğer e, ineğe konsa ondan bulaştırır hastalığı.
İneğe konarsa o zaman sinekleri ilaçlayacağız.
O yüzden bu şeyde sineklerle mücadele önemli.
Kimin oğlu?
İçi yanıyor, içi.
Baytar burada mı?
Ne yaptın ya? Bu adam da görmeyeli çok oldu ya.
Ee,
He.
Artık işin rastına gider.
kim o?
Bu beni unuttu mu acaba?
Unutmaz unutmaz.
Ya suyu içirme.
Beni unuttun mu sen? Beni unuttun mu?
He?
Beni unutmadın değil mi?
Tanıyor mu beni diyor.
Ya ben sabaha yediğim ekmeği onu diyor.
Yok, işine gelmiyor. O yüzden tanımıyor beni. Tanır yoksa da.
Kim idi bu?
Ya unutmuş.
Ahmet Mert veteriner.
Aa, hı, sen maşallah iyi.
Ya amca, üç günü biliyor musun sen üç gün hastalığını?
Üç gün hastalığını duyarım.
Duydun mu daha önce?
Duydum.
Geçirdin mi daha önce inekler?
Yok yok başımıza gelmedi de böyle sayalım.
Nasıl gelmedi? Kaç kere gelmedin mi tedaviye?
Koyun hastalığı derlerdi. Koyun.
Yediğimi unutuyorum diyor ya.
He. <laughs>
Koyun hastalığı derlerdi üç gün hastalığına.
Sen, sen burada dur da ben gideyim Erva gelsin de.
Yok, üç gün koyun değil.
Sen olur.
Üç gün hastalığı sinek hastalığı.
Şey, adam eğer şey yapmazsa beni çağır.
Sinekten bulaşır.
Anam çağırdı beni.
Allah Allah.
Sinekler bulaştırır.
İnekler.
Sinekler ineklere bulaştırır.
Ha sinek değil abi burada. Sinek değil.
Dur amcamın tecrübesini alalım.
Burada bu mal bu koyunun içinde ya.
He.
O bir, bir de ısıcaktan.
Sıcaktan evet. Sinek bu üç gün hastalığı sıcak bölgelerde çıkar zaten.
Bu gel. Ben geline dedim ki bak karanlık çöktü dün saatlerde.
Evet.
Şurada bir damar gelir bizim. O damardan kanı aldık mıydı? Aka aka ak.
Yörüklerin şeyi bu. Ya kulağı keserler ya burnun kanından, burun bölgesinden damarından kan alırlar.
Ha. Ha o kanı aldık mıydı bak hele. Bir de öyle su at üstüne çırpalandı mı tamam.
Kurtulur.
O kan gitti miydi vücutta o kan rahatlıyor.
Bu kan terapisi, kan kan tedavisi bu. Dediğin gibi te, şeyde var, tıpta var bu.
Hah. Ben bu be
Hacamat. Senin dediğin insanlarda hacamat.
hacamat.
Hacamat yaptırırlar. Kirli kanı vücuttan alırlar.
Tamam şimdi bu mal kan. Ben devamlı çoban olarak dağda kanı alırım. Sürüveririm akar akar. Baktım durduramadım.
İnsanlarda da buna tansiyon yüksekliği diyorlar. Hipertansiyon.
Hipertansiyon işte kan, kan yapıyor bunu kan.
Hipertansiyon. Tabii fazla kan.
Ha fazla midayı sıkıştırıyor. Üstüne dedim öyle bir su at dedim. Attı çırpalandı.
Amca şimdi bu üç gün hastalığı olmuş.
Üç gün mü?
He, üç günlük hastalığı bunun adı.
Öyle mi?
Tabii üç gün içerisinde o hayvan ya ölür ya yaşar.
Yani duyarım da.
Üç gün sonra bu mikrop vücuttan temizlenir.
Evet. Bu suyu içirmek biz bu hastalığını.
İçsin. Ateş var hayvanda.
Ateş mi?
Tabii ateş yapar bu hastalık. Hayvan yüreği yanar.
Ama o midayı
Sen nasıl ateşlendiğinde suyu bol bol doktorlar iç diyor sana? Niye hastalıkta?
Allah onu bilmem. Şimdi enişte var ya, o suyu içti miydi var ya, kitliyor bu ciğeri.
Yok, bir iş olmaz. O çok, o senin dediğin farklı hastalıklar var.
İçeri kitliyor. Allah Allah.
Ateşli hastalıklarda çocuklara bile doktorlar ne der? Bol bol su içirin. Sıvı tüketin. Bu hayvan sıvı tüketiyor. Ne yapıyor? Kandaki mikrop sayısını azaltıyor.
Sen bu hayvanın filmini mi çekiyorsun?
Filmini çekiyoruz, evet.
Allah Allah.
Şimdi tüm Türkiye bu filmi izleyecek.
Dükkanın nerede, senin dükkan çalışıyor mu?
Çalışıyor, çalışıyor.
Kim var?
Hani serumu getiriyorlar mı? Buna bir serum takalım.
Baban sağ mı?
Çok şükür sağ senin gibi. Yaylada şu an.
Yaylada. Nerede?
Feke yaylasında.
Feke.
Ha, sen giderdin değil mi eskiden malla oradan giderken?
Yok.
Gitmedin mi?
Duyarım da gitmem. Bu yok, biz beri gider Kozan, Koza, Tuhanbeyli Koza.
Sen malla gitmedin mi oradan? Siz Tufanbeyli'ye mi? Ni... Ha, Çamardın'a mı giderdiniz Niğde'ye? Yayla olarak.
Yok.
İnderesi mi? Mansurlu mu?
Ha, ora gidi, ondan daha öte.
Tamam.
Allah dağa çıkar, Allah
Ta siz o zaman Develi'ye kadar gidersiniz.
Ya ya lan ya.
Yahyalı'ya kadar.
Develi, develi, he, develi.
Tamam, Yahyalı.
Bizim köyümüz Daşan. Daşan köyünde
O zaman Daşanlı buradan bizi takip eden arkadaşlara selam söylüyor. Kim var orada tanıdık Taşanlı?
daimi çocuklar var, beş tane.
Kim onlar?
He?
Kim kim derler onlara?
İsloğulları.
İstoğulları.
Evet.
Tamam.
Soyadları Özdemir.
Özdemir. Sizin de Özdemir.
Yörükçülük var mıydı size lan?
Bak ya, yörükçülük var mı diyor. Gümürdülü köyünden değil miyim ben?
He.
Sen
Vay be.
He.
Sen o Daşan
Gümüldülü'den mi?
Yoksa lan bir elektrik çarpar gibi oluyor herhalde.
maşan saydın, ne verdin orada?
Çapar gibi olur da bana niye tutturuyorsunuz oğlum?
Ben çok gezerim, gezmeyi severim.
Ee şuraya bırak.
Dur lan dur Bekir abi.
Sizin vatanınız mı orası?
Evet.
Yapma dur.
Bırak şuraya bırak, ağzı yukarı bırak.
Ha yok, onda bir sorun yok lan.
He bu ahırınki değil mi? Bunda bir şey yok lan.
Tamam tut yak.
At diye.
Heh.
Bunda bir sorun yoktu lan.
Oo, projektör kuvvetliymiş ya.
Yemin ederim. Biraz ama şey.
Dur dur benim lamba geldi mi?
E, enjektörüm nerede?
Enjektör? Şırınga mı?
Şu, he, aynen.
Şey lan Ahmet abiden aldığımız ilaçları al gel. Odada mı yok?
İlaçları yaptınız mı?
Sabah tedavisini yaptık da.
Yok, sabah yaptıydık ya.
Antibiyotiği, vitaminleri, ateş düşürücü yaptınız mı?
Sabah yaptık sabah.
Tamam. Sabah yaptıysanız yarın sabah devam.
Şu iki yüz kilo ya, şunun ikisini koyacağım. iki gram.
Tamam. Koy.
Aa bu beş yüzlükmüş. Göksel git evden iki tane daha getir.
Yeter bacım ya.
Yo yo yetmez.
Şimdi bu insana ne kadar takılıyor mesela?
bir gram.
Bir gram mı?
Yani oltalı.
Bu beş insan var burada.
Tam bundan beş tane canım al gelsene, var orada çekmecede.
İlaç, ilaçları yapacağız buyurun.
Sulbox.
He?
İlaçları.
Ahmet abiden aldığımız ilaç onu sabah vur diyor.
B vitamini getir, olmazsa bir renklendirelim serumu.
He.
Neyi?
I V yapılıyor mu öyle?
He?
Tamam hangisiydi bu?
Yok, ondan da B vitamini katalım içine.
Dur sen bunu nasıl tutacağız ki? Gel Bekir abi şunu tut lan.
Lan oğlum o şeye demire taksana.
Ha bura koydum onu.
Nisa hava esiyor, sen onu alıyorsun.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben yorum şöyle evet.
Sen de öbür tarafa boynuzunu.
Bu neydi şey ya?
İyi gitti arkası. Pembe raket. Siz de bunu kullanıyorsunuz.
Bu pembe büyük olanı bu.
Evet mavi de var. Vurur mu bana?
Yok yok, bu hayvan öyle.
Boğaz altından takacak ya Nurten.
Ben de istiyorum.
Ha, iyiymiş bu büyük.
Bu hayatta ilaç görmedi ya, iğneyi gördü mü korkuyor. Yoksa çok akıllı bir hayvan.
Şu mu o gırtlak değil?
Sen öbür tarafa git.
Bak yakala bakalım.
Şu mu? Yok. Nerede?
Aa, yakaladık şurada.
Ha. Yok, hissetmiyorum. Neresi?
Yumuşak bir doku değecek eline. Ah.
Şu. Evet. Şöyle mi? Ucu yukarı mı olacak?
Bırak bırak bir.
Bu tarafa mı takacaksın? Hayvanda.
Evet. Bizim hayvanda bak görüyor musun? Damar sertliğini.
Evet. Bu, ha. Evet, şurada.
Ben bunu çok takamıyorum ama.
Niye?
Bilmiyorum ki.
Geldi işte kan.
Geldi mi?
Evet.
Çek bakalım.
Geldi geldi.
Bırak.
Ucunu ver. Ah abi.
Tamam bırak.
Şunu artere mi girdin?
Ver bakalım.
Ne yaptın? Ha?
Biz buraya vena jugularis bu.
Öyle mi?
Tabii. Ven.
Bunda arter olmuyor mu?
Ven bu ven.
Dur be, biliriz onu.
Dur serumu, serumu bir aç bakalım, bir hava boşluğunu alalım.
Giderse.
Nisa telefona bir bak kim yazıyor.
Tamam. İşte dönmeli herhalde.
Alo de. Getir aç, aç telefonu.
Şöyle mi?
Bizim hocalar yok elleme, hiç elleme elleme.
Kaydır. Nurten şu oldu.
Aynı ya, fark ediliyor.
Nisa şu Ömer'in kafasını çek oradan.
Çocuk kim ya? Ha, bizim şey.
Babam çocukları tanımıyor.
Tam inek vursa ölsen sen.
Ben
Ama ondan sonra yenilemeye başlamış.
he?
Yenilti yok diyeyim yerken. Buna ne yapayım ben şimdi? Histavet yapar mı buna?
İstavet yap. Yenilti ne zaman başlamış?
Yemden sonra olmuş. Yemde bir şey yok. Buna hista, histavetle de
Hist İstavet yap. Ağrı kesici öğlen mi yaptın?
öğlen ben gelince buna ne yaptım? Histavet yaptım.
Tamam.
Sabah az yaptım diye. Az derdi. Geldim bir on gram daha yaptım.
Hmm.
Bir de buna vitamin mi yaptım ben? Vitamin de vitamin yaptım herhalde.
Antibiyotiğini yaptın.
Antibiyotik yaptım yirmi gram.
Tamam.
Ateş düşürücü de yirmi gram yaptım ben buna. Buna ben bir ağrı kesici ateş düşürücü yaparım.
Bir ağrı kesici yap. Gerekirse bunu da biraz başını, bacaklarını falan bir yıkayıver.
Şey yapan buna yeni yıkadım ya.
Yeni mi yıkadın?
E akşam yıkadım.
Tamam, yıkadıysan.
Sağdıktan sonra. Lervit yapsam nasıl olur buna vitamin yerine bu sefer?
Yapabilir miyim vitamin olarak?
Yani midede sinirmeme var.
Evet arkadaşlar, sizin de izlediğiniz gibi inekler üç gün hastalığına yakalanmış. Bariz semptomları vardı. İlk hayvanın gördüğünüz gibi duruş şekli, ateşi, yine ayaklarındaki topallığı bariz bir şekilde bize üç gün hastalığını gösteriyor. Yine ikinci hayvanda gördüğünüz gibi, ikinci hayvan bu arada bir gün öncesinde hastalığı başlamış. Bir gün öncesinden ateşlenmiş.
E, ikinci güne gelindiğinde gördüğünüz gibi inleme vardı. İnlemenin de sesi e, ciğer kaynaklı değil, e, mide hareketlerinin durması e, yine midede gaz birikmesine neden oluyor. Dolayısıyla midede gaz birikmesi demek hayvanın e, hazımsızlık çekmesi, mideye bağlı bir e, midenin ciğere baskı yaparaktan hayvanın nefes alıp vermesini zorlaştırması neticesinde ortaya çıkan bir inilti şeklinde e, kendini göstermiş. Bu hastalık yaklaşık e, söylediğimiz gibi Urfa ve Antep bölgesinde e, başlamıştı. Biz orada duyduk arkadaşlarımızdan, veteriner arkadaşlarımızdan. E, yaklaşık üç dört gün sonra Osmaniye ilimizin Kadirli ilçesinde yaygın olarak seyrettiğini yine bilgi olarak aldık. Yaklaşık e, bir hafta sonrasında da Urfa'dan ilk duyduğumuz e, hastalardan bir hafta sonra Ceyhan ilçemizin e, şu anki çıkan hastalık bölgesi Yılankale, yine etrafında e, çıktığını duyduk. Yine bu sabah gelen müşterilerimizin verdiği bilgilere, bilgilere göre hastalık bir yumurtalık tarafında yine e, İmamoğlu'ya yakın bölgemizde de çıkmaya başlamış. Yani şunu söyleyebiliriz ki bu videomuzu izleyen arkadaşlarımız, özellikle çiftçilerimiz, bizim bölgemizdeki çiftçilerimiz yaklaşık bir hafta sonra yaygın olarak ve salgın olarak bu hastalığı görecekler. Üç gün hastalığı hafızamızı tazeleyecek olursak, benim şimdiye kadar yaklaşık bu üçüncü, dördüncü gördüğüm üç gün hastalığı. yirmi yıllık mesleki hayatımda her beş yılda tekrarlandığı gibi tekrarlandığı için yaklaşık dört, dördüncü defa gördüğüm hastalık hiç sektirmemiş arkadaşlar. Her dört beş yılda bir bu hastalığı biz görüyoruz ve göreceğiz. Bu yıl işte hava şartlarını gördünüz. Donlar, yaz mevsiminde sıcaklar, iklimin bu halde olması bu bir hastalığın da habercisi olacaktı. Şap olarak çok yoğun bir şekilde ülkemizde salgınlar gördük. Hala da devam ediyor. Yani Türkiye'nin her yerinden bizi arayan yetiştiricilerimiz var.
Bu şunu gösteriyor ki artık önümüzdeki yıllarda bu tür problemleri biz daha çok göreceğiz. O yüzden yetiştiricilerimizin, çiftçilerimizin mutlaka bireysel olarak da önlem alması gerekiyor. Yani önlem almak da demek arkadaşlar önce hastalıkları iyi bileceğiz. Hastalıkları iyi tanıyacağız. Bir üç gün hastalığı nedir? Nasıl bulaşır? Nasıl yayılır? Bunu iyi bilmemiz gerekiyor. Ee, hemen yeri gelmişken söyleyelim. Üç gün hastalığı bir defa şap hastalığı gibi hayvandan hayvana bulaştırma yapmıyor. Ee, yapmadığı için şap hastalığı bir bölgede, bir köy içerisinde kalabiliyor. Eğer hayvandan hayvana e, aktarma yapılmazsa kalabiliyor. Temas yoluyla bulaşıyor. Yani şap hastalığı e, bir defa hayvanlardan hayvana temas yoluyla, yine e, vücut sıvılarıyla, yine salyalarıyla bu şekilde yayılıyor. E, bundan do- dolayı şap hastalığının bir defa yayılma hızı e, bir noktadan bir noktaya mutlaka taşınma, transport yoluyla oluyor. Fakat e, virüs e, üç gün hastalığında böyle değil. Üç gün hastalığında sinekler yoluyla, yani bir hasta hayvandan kan emen bir sinek e, gidip başka bir işletmedeki veyahut da o işletmedeki başka bir hayvanı e, kanını emdiğinde o mikrobu e, transfer edebiliyor. Bu da üç gün hastalığının daha hızlı ortaya çıkmasına sebep oluyor. Yani üç gün hastalığının bulaştırılma yolunun sinekler tarafından yapıldığını öğrendiğimizde biz ne yapabiliriz? Ee, bir işletmede sinekleri tamamen öldürdüğümüzde sevgili arkadaşlar bu hastalığın o işletmeye bir defa bulaşmayacağını e, anlamamızı sağlar. Yani bu yüzden öncelikle hastalıkları tanımamız gerekiyor. Hastalığın mikrobunun ne olduğunu, e, yine hastalığın bulaşma yollarının nasıl olduğunu biz e, bilirsek o hastalıklara karşı önlem alabiliriz. Söylediğim gibi üç gün hastalığı bölgemizde hızla yayılacak. Yani bunun önüne geçmek tabii ki e, isteriz ama sineklerin hepsini tamamen yok edemeyeceğimize göre bu hastalığın yayılmasını da göreceğiz. İşletmeler neler yapabilir? Ee, öncelikle sineklerle mücadele yapabilir. Yine hastalık geldiğinde hayvanların bağışıklık sistemini kuvvetlendirmeye yönelik vitamin, mineral takviyesi yapabilir. Ee, yine hastalığın ikinci sekonder e, enfeksiyonları, başka mikropları tetikleyeceğinden dolayı e, yine o ortamdaki bakteriler, virüsler dezenfekte yoluyla, dezenfektanlar yoluyla e, öldürülebilir arkadaşlar. Bu aralar hayvan hareketlerine dikkat edin. Hayvan alım satımı yapıyorsanız bunu durdurun sevgili arkadaşlar. Hastalık geldiğinde neler yapabiliriz? Öncelikle bu hastalık e, Yüksek ateşle seyrediyor. F M, ephemeral fever da dediğimiz e, yüksek ateşli bir hastalık. E, ateşi düşürmeye yönelik mutlaka hayvanlarımızı serinletmemiz gerekiyor. İşte ateş düşürücü ilaçlardan faydalanabiliriz. E, sekonder enfeksiyonların önüne geçmek için antibiyotiklerden, tabii ki de hayvanların direncini art-, arttırmak için vitaminlerden faydalanırız. Ama öncelikle bir e, hekim arkadaşımız işletmenize e, bakıyorsa mutlaka ondan danışmanlık bilgisi de almayı unutmayın. Evet, bugünkü videomuz bu kadar. Yine ara ara bu hastalıkla ilgili sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Kanalıma abone olup videolarımı paylaşırsanız e, bu hastalıktan bölgemizde haberdar olmayan arkadaşlarımıza da bu videoyu paylaşmış olur. Onların da e, hayvanlarını korumasına veyahut da önlem almasına e, fayda sağlamış olursunuz. Tekrar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, takipte kalın.